Merhabalar. Kızımla Masallar serisinin ikinci masalına hoş geldiniz. Masalımızın ismi Duygular Ormanında Bir Gece. Şimdiden keyifli dinlemeler ve keyifli uykular. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda gökyüzüne en parlak yıldızların düştüğü, yaprakları gece ışığında parlayan kocaman bir orman varmış. Bu ormanın ismi Duygular Ormanı'ymış. Çünkü bu ormanda yaşayan herkes aslında bir duygunun ta kendisiymiş. Ormanın derinliklerinde, yumuşacık yosunların üstünde, küçük bir kulübede yaşayan Mavi adında bir çocuk varmış. Mavi'nin çok özel bir özelliği varmış. O duyguları görebiliyor, onlarla konuşabiliyor ve hatta, hatta onları dinleyebiliyormuş. Bir akşamüstü gökyüzü mor ve turuncuya boyanırken Mavi ormanda yürüyüşe çıkmış. Yanına küçük fenerini almış. Çünkü o gece ay bulutların arkasına saklanmış. Ortalık biraz karanlıkmış. Mavi yürürken karşısına ilk olarak endişe çıkmış. Endişe incecik, gri bir pelerine sarınmış, hep ellerini ovuşturan bir karaktermiş. Gözleri sürekli etrafa tarar, sanki her an bir şey olacakmış gibi bakarmış. Merhaba Endişe, demiş Mavi. Neden böyle telaşlı görünüyorsun? Ay, endişe iç çekmiş. Ya yarın yağmur yağarsa? Ya yollar çamur olursa? Ya herkes hazırlıksız yakalanırsa? Mavi gülümsemiş. Bazen yağmur yağar, bazen güneş açar. Hepsi normaldir. Sen yanımızda olunca dikkatli oluruz. Ama, ama şimdi gece. Gel biraz dinlen. Mavi endişenin elini tutmuş ve birlikte yürümeye devam etmişler. Az ileride büyük bir ağacın köklerinin yanında karanlığa bürünmüş korku oturuyormuş.
Korkunun kocaman bir pelerini varmış. İçinde saklanmayı çok severmiş. Korku, burada tek başına ne yapıyorsun? Diye sormuş Mavi. Korku titrek sesiyle cevap vermiş. Gölgeler çok uzun, ağaçların hışırtısı ürkütücü. Belki de, belki de kötü bir şey olur. Mavi eğilip gülümsemiş. Gölgeler bazen oyun oynar. Ağaçların sesi ise aslında bir ninni gibidir. Sen de yanımızda gel. Sen olunca biz daha dikkatli oluruz Korku. Ama bil ki gece, uykuya hazırlanan dünyanın en sessiz zamanı. Korku da Mavi'nin yanına katılmış. Sonra karşılarına birden ışıl ışıl parlayan biri çıkmış. Bu kimmiş biliyor musunuz? Mutluluk. Mutluluğun saçları sarı ışıktan yapılmış gibiymiş. Kahkahası kuş cıvıltısına benziyormuş. Merhaba Mavi, demiş Mutluluk. Size katılabilir miyim? Mavi sevinmiş. Elbette, sen gelince yol daha aydınlık olur. Üçü birlikte yürürken biraz ötede göl kenarında birini daha görmüşler. Bu üzüntüymüş. Üzüntü ince ince şarkılar söylüyormuş. Gözlerinden damlayan yaşlar göle düşüp halka halka yayılıyormuş. Üzüntü, demiş Mavi onun yanına yaklaşarak. Yalnız mısın? Üzüntü hafifçe başını sallamış. Bazen, bazen kalbim çok dolu oluyor. Ağlamak istiyorum. Ama bil ki ağlarken bile şarkılar söylemeyi seviyorum. Mavi onun yanına oturmuş. Biliyor musun Üzüntü? Senin şarkıların çok güzel ve bazen ağlamak da kalbimizi hafifletir. İstersen, istersen bize katıl. Böylece Mavi'nin etrafında endişe, korku, mutluluk ve üzüntü yürümeye başlamış. Biraz ilerleyince ormanın ortasında geniş bir çayıra gelmişler. Çayırın ortasında büyük bir taş varmış. Mavi taşın üstüne çıkmış ve arkadaşlarına bakmış.
Bakın demiş, siz hepiniz benim arkadaşlarımsınız. Bazen endişe gelir ve beni dikkatli yapar. Bazen korku gelir, beni korur. Bazen mutluluk gelir ve kalbimi hafifletir. Bazen üzüntü gelir ve bana kalbimin derinliğini hatırlatır. Biliyor musunuz? Siz olmadan ben eksik olurum. Hepiniz yanımda olmalısınız, her biriniz. O anda gökyüzündeki bulutlar aralanmış. Kocaman bir dolunay çıkmış. Ay ışığı ormanı gümüş gibi aydınlatmış. Tüm duygular bir arada birbirlerine bakmışlar. Endişe biraz gevşemiş, korku pelerininden başını çıkarmış, mutluluk gülümsemiş, üzüntü ise hafifçe gülümseyerek şarkısını sürdürmüş. Mavi onlara yavaşça seslenmiş. Şimdi gece oldu. Orman uykuya hazırlanıyor. Kuşlar yuvalarında, çiçekler yapraklarını kapatıyor. Gelin siz de gözlerinizi kapatın. Yarın sabah yeniden birlikte uyanacağız ve yepyeni bir güne başlayacağız. Endişe, korku, mutluluk, üzüntü Mavi'nin etrafında halka olmuşlar. Hepsi ay ışığında gözlerini kapatmış. Orman derin bir sessizliğe bürünmüş. Sadece ama sadece hafif rüzgarın yaprakları okşayan sesi duyuluyormuş. Ve o sessizlikte Mavi de fenerini kapatıp gözlerini yavaşça kapatmış. İçinde bütün duygular yanındaymış. Güvenle, huzurla, dinginlikle. Bir varmış, bir yokmuş. Duygular ormanında tüm duygular ve mavi o gece çok derin ve çok tatlı bir uykuya dalmış.